Genel Başkanım, değerli başkanlar, değerli misafirler, yüksek ticaretler, Marmaralılar, hepiniz hoş geldiniz. Bu akşam yaz sezonunun son etkinliği sayılabilecek bir etkinlik ile etkinliklerimize ara veriyoruz. Biliyorsunuz lokalimizi tadil ettik. İlk defa gelen dostlarımız var. Umarım beğenmişsinizdir. Bir film gösterisi, özel bir film. Biraz sonraki konuşmacı dostumuz filmle ilgili bilgi verecek. Burada kültürel etkinlikleri bu dönemde ağırlıklı daha fazla yapmak istiyoruz. Daha fazla Mezunlar Derneği lokali etkinliklerine dönüştürmek istiyoruz. Mezunlarımıza ve mezun adaylarımıza yönelik faaliyetlerimizi artırmaya çalışacağız. Temmuz ayının sonunda, yıl sonuna kadar yapılacak etkinliklerin de takvimi çok büyük bir oranda belirlenmiş olacak.
İlk adımını atmış oluyoruz.
Yaz boyunca
Sayın Başkan'ın desteğiyle tabii ki yine Siyaset Üstü Düşünce Derneği'nin yönetim kurulunun da desteğiyle bunu başardık. Film çok kısa izleyeceksiniz ama VONA, Perşembe'nin eski adı, bir genç kardeşimiz. Kendisi zaten anlatacak, biraz sonra bağlanacak. Ben filmi izledikten sonra ona dedim ki sen bu filmi yapmışsın, tamam, çok büyük bir başarı ama orada ayrı ayrı belgesel konusu olabilecek başka sahneler gözümüzden kaçtı. Bunları da değerlendirir misin dedim. Değerlendireceğini söyledi. Bunlardan bir tanesi de Karadeniz tipi takaların yapımı ve üretimi ve geleceği konusunda bir belgesel herhalde çok büyük bir zevkle izlenir. Ve bir de filmdeki denizcilerin deneyimlerini anlattırman gerekirdi dedim.
Bu eksiklik değil, bundan sonraki adım için bir yol gösterici olacak düşüncesindeyim. Tekrar tekrar bugün bu sıcakta bu güzel etkinliğe katılmış olmanızdan dolayı hepinize sonsuz teşekkürler ve iyi izlemeler diliyorum.